Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kolay bir şekilde tuzluk yapımını göstereceğiz. Evet, vakit kaybetmeden başlamadan önce abone ve like'larınızı alırım. O kadar emek vereceğiz. Evet, ilk olarak şöyle üçgen olacak bir şekilde katlama yapıyoruz. Şurasından ağrı. Evet. Evet, tam çizgiye denk gelerek olması lazım. Hem de sivri ucu olması lazım. Çok güzel he. Evet. Güzel bir şekilde böyle. Bir saniye kaydı. Evet. Şimdi buradan kalan kısım olan yeri şöyle hemen kesiyoruz. Evet, burada söylemeyi unuttum. A4 kağıdıyla bir makas yeterli bizim için burada. Evet, şöyle bir şekilde kestiğimizde evet, şöyle bir üçgen gözükmesini sağlıyoruz. Evet, bu üçgeni açtığımızda şimdi evet, gördüğünüz gibi güzel bir üçgenin çizgisi çıktı. Pardon, işte karenin. Evet, bir tane daha tersinden bu sefer öbür taraflı katlıyoruz. Gene üçgen olmasını sağlıyoruz. Burada biraz kötü kestim, aceleyle yaptım. Yoksa kendim yaptıklarım da var önceden. Evet. Açtığımızda şöyle bir şekilde görünmesi yeterli. Evet, sonra şu ortadaki çizginin kalan kısımdan şuralarını kesiyoruz. İşte katlıyoruz. Evet, o kalan kısımları hemen katlayalım. Evet, böyle bir şekil aldığında tersine çeviriyoruz. Sonra buradaki gördüğünüz gibi şöyle çizikler kalıyor. Artı gibi bir çizik kalıyor. O çiziklerin tam denk geldikleri yere şu üçgen şekilleriyle kalan kısımlarını katlıyoruz.
Evet. Hızlıca geçmek istemiyorum çünkü öğrenmek isteyenler olabilir. Yapmak isteyenler olabilir, bilmeyenler olabilir. O yüzden yavaş yavaş şöyle gösteriyoruz. Evet. Böyle bir şekil aldığında ters çeviriyoruz şu tarafını. Ya ters çevirmemize gerek yok da şöyle yaptığımızda, evet. Şöyle bir şekil çıkıyor. Pardon, kameraya gösteremedim. Evet, ondan sonra bir tane de şu öbür taraflı yaptığımızda da başka bir şekilde görünüyor. Baktım doğru mu diye. Evet. Şimdi açma zamanı geldi. Ve çaktı. Şuradan ufak bir aldım çünkü olmadı. Bir saniye. Evet, tuzluğumuz oldu. Evet, bunun gibi daha tuzluklar yaptım. Evet, bunu kendim yaptım daha. Biraz önce yaptım. Bunu da okulda yapmıştım kendim. Din kültüründe yazmıştık. Siyah beyaz yaptım. Beşiktaşlı olanlar aboneye gelsin. Evet arkadaşlar, böyle videoyu sonlandırmak istiyoruz. Evet, like'larınızı ve abonelerinizi beklerim arkadaşlar. Görüşürüz.